Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Likya uygarlığının başkenti olan ve dünyada ilk meclis binasının yer aldığı, Türkiye'de de iki bin yirmi yılı olarak ilan edilen Patara Antik Kenti'ni tanıtacağım. Patara Antik Kenti nerede bulunur bakalım. Patara Antik Kenti, Kaş'a kırk iki kilometre uzaklıkta bulunan Likya Birliği'ne üye olan en eski yerleşimlerden biridir. Kent on kilometre karelik bir alanı kapsamaktadır. Xanthos Vadisi'nde denize açılabilecek tek yer olması sebebiyle tarih boyunca önemli bir kent olmayı her çağda devam ettirmiştir. Patara'da yapılan kazılar sonucu yazıt ve sikkelerinde Likya dilinde bu kentin adı Patara olarak geçmektedir. Patara, milattan önce ikinci yüzyılın başında Likya'nın Seleukos Krallığı tarafından kontrol edilmeye başlamasıyla Likya'nın başkenti gibi kabul görmeye başlanır. Bu durum Patara'nın Roma'ya karşı özerkliğini ve Rodos'a karşı da bağımsızlığını kazanmasıyla resmileşir ve Patara Likya Birliği'nin başkenti olur. Roma egemenliğine geçtikten sonra da önemini yitirmeyen kent, Roma valiliklerinin adli işlerini gördüğü bir merkez olmuştur. Roma'nın Doğu eyaletleriyle bağlantısını kurduğu bir deniz üssü olarak da önemini koruyan Patara, antik dönemde üç oy hakkına sahip olan altı kentten biriydi. Bizans döneminde de gelişimine devam eden kent, Ortodoks dünyasının önemsediği Likya'nın ilk piskoposu Aziz Metodus'un burada ölmesi, Noel Baba olarak bilinen Saint Nicholas'ın da Pataralı olmasından dolayı Hristiyanlarca önemli bir yer sayılmıştır. Patara'nın bu kadar önemli bir liman kenti olmasının sebebi ise Akdeniz'de bulunan Granarium adı verilen üç hububat depolarından biri de Patara'da bulunmaktaydı. Değerli kaynakların bu liman olması ticaret gemilerinin de en uğrak yeri olmasına neden olmuştu. Zamanla ticaret gemileri altları e, kuma değdiği için yanaşmakta güçlük çekmeye başlamış, antik kent Eşen çayının ve rüzgarların getirdiği kumlar tarafından örtülmüş ve zamanla önemini kaybetmeye başlamıştır.
Patara Antik Kenti'ne giriş yaptığınızda dönemin nekropolü olan Tepecik Mezarlığı çıkıyor. Mezarlığı geçince Patara'nın tek bazilikası olan bir yapı karşınıza çıkıyor. altmış bire otuz iki metre boyutlarıyla Likya'nın en erken ve en büyük bazilikalarından biri. Kentin ayakta kalan en önemli yapılarından biri Metius Modestus ve ailesini onurlandıran Modestus Zafer Takı. on dokuza on metre boyutlarındaki bu zafer takı Roma İmparatorluğu Trajan döneminde inşa edilmiş. Bu tür zafer takıları Roma geleneğinde bolca görülmekte. Hani bahsetmiştik ya Patara, Likya Birliği'nde üç oya sahip altı kentten en önemlisiydi. Bu nedenle devlet büyükleri burada toplanır, bu meclis binasında toplantılarını gerçekleştirirdi. yirmi bir oturma sırasına sahip olan meclis binası bin dört yüz kişinin oturabileceği kapasitedeydi. Roma döneminde gladyatör ve vahşi hayvan dövüşlerinin yapıldığı tiyatro, meclis binasının güneyinde yer alıyor. Tiyatro yaklaşık altı bin kişilik kapasiteye sahip. Patara plajına gitmeden meclis binasının yanındaki Agora'nın altı yüz elli metre batısında, batısında tarihinin en eski deniz fenerini görebilirsiniz. Milattan sonra altmışlı yıllarda inşa edilen Neron Deniz Feneri yapılan kazılar sonucu kumların altından iki bin beş yılında çıkarıldı. Gerçekten gezip görülmesi gereken muhteşem bir yerleşke olmasıyla beraber dünyaca ün yapmış karette karettelerin yumurtaların merkezlerinden biri olan ve plaja adım attığınızda Rio'ya mı geldim diyebileceğiniz kilometrelerce boyu uzanan sapsarı kumu ile Patara plajına bayılacaksınız. Gittiğinizde ayrılmak istemeyeceğiniz yerlerden birisi Patara. Patara antik kentinizi, kenti gezmeyi tabii ki öneririm size. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Yeni videolar gelecektir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.